Çok güzeller. Rengarenk. Ama pembe çok fazla var ya. Harika. En sevdiğim şey. Ay. <gasps> İyi misin? İyi misin? Bir şey oldu mu? Şey kazara oldu. Gerçekten yanlışlıkla düştü yani. Ben gördüm.
İyi misin bir tanem? Neren acıdı göster bana. Biliyorum acıyor, haklısın, gel. Gel öpeyim. Geçsin hemen. Geçti mi? Gel.
Çok güzeller. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Çok tatlısın sen. Aa, ay merhabalar. Allah'ın babalı büyütsün. İyi insanlara rast gelsin inşallah. Çok tatlı.
Amin, sağ olun. Darısı sizin başınıza.
Sağ olun. Ya bunlar ne ki? Çok güzel.
Yardımcı olabilir miyim?
Ee, şey, e, evet ben e, hediye alacaktım da ben.
Ee, yeni doğan mı?
Ee, henüz doğmadı da.
Ha, ben başkasını alıyorsunuz sandım. Sizinki için öyle mi annesi?
Evet, benimki için. Annesi benim.